Arkadaşlar şimdi de ikinci güzergahın videosunu çekiyoruz. Ani freni yaptıktan sonra komisyonun başla talimatıyla başlıyorsunuz. Başla. Buradan sol sinyalle çıkışı yaptınız pazar yerinden. Yaklaşırken dönüşe sağ sinyalinizi veriyorsunuz. Solunuzu kontrol ederek dönüyorsunuz. Soldan araç geliyor olabilir. Ana yola çıktığınız için solunuzu kontrol ediyorsunuz. Gerekirse duruyorsunuz. Araçlar geçtikten sonra sağ sinyalle birlikte dönüşümüzü yapacağız. Döndükten sonra şehir içi hız limitlerimiz söylediğimiz gibi 40-45, çevre yolu 60-65, o şekilde gideceğiz. Öndeki motoru da izleyebilirsiniz. <coughs> Burada ışıktan düz geçiyoruz. Işıklara dikkat ediyorsunuz. Sarıda dahi geçmiyorsunuz. Bu önemli bir kural. Ona göre kendinizi şey yapın, ayarlayın. Sarı ışıkta dahi geçmiyorsunuz. Geçerseniz sınavınız başarısız sayılır. Yani bir sarı hakkınız var ama ikinci sarıyı geçtiğiniz anda sınavınız sonlanır. Şu anda arkadaş mesela sınavda bir sarı hakkını kullanmış oldu. Sol yürüdü. Dur, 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 dur. Soluna bak. Hah. Sağına bak. Bekle sol şeride. Ondan sonra devam et soldan. Soldan devam et. Burada sağ yürüyor. Orada sarı yandığı için burada sağ taraftan yürüyor. Sağı kontrol etmek gerekiyor sürekli. Buraya döndükten sonra hızımız normal şehir içi limitler olarak 40-45 bandında devam ediyoruz.
Kavşağa yaklaşırken sinyalimizi sola veriyoruz. Yuvarlaktan dönerek çevre yoluna çıkacağız. Çevre yoluna çıktıktan sonra hız limitimiz 60-65'e çıkıyor. Orta şeritten devam edebilirsiniz. Dönüşü yaptıktan sonra. Buradan dönüşü yapıyoruz. Ve orta şeritten hızımız 60-65 olacak şekilde devam ediyoruz. Burada ada etrafında dönen araç varsa yol veriyorsunuz. Yol hakkı onların. Onlardan sonra siz geçiyorsunuz. Ada etrafında dönen araç yoksa yol sizin, devam edebilirsiniz. Kontrollerimizi yaptık. Ada etrafı müsait. Şu anda aslında yol hakkı bizde ama araçlar, sağdan gelen araçlar yol vermediği için mecbur durmak zorunda kaldık.
Burada yol hakkı sizin normal şartlarda. Buraya geçiyorsunuz. Ve biz düz devam edeceğiz. Yani öncelikle orta şeride giriyorsunuz. Sonra sağ sinyalimi verdiğimde sağı ben kontrol edip sağa geçiyorum. Siz de sağ şeride önüme geliyorsunuz. Çünkü biz çevre yolunda 60-65 maksimum hızda gidiyoruz. Sınavda daha da düşük hızlarda gittiğimiz oluyor. O yüzden orta şeridi veya sol şeridi meşgul etmiyorsunuz. Olabildiğince sağ şeritten devam ediyorsunuz. Tabii arkanızdaki koruma aracını kontrol ederek geçiyorsunuz şerit değiştirmede. Koruma aracı önce şeride geçiyor, sonra siz önüne geliyorsunuz. Ola ki koruma aracı şeride geçmedi, siz önüne atladınız, yandan araç geliyordu. Kazaya sebebiyet verebilirsiniz, kendi canınızla oynayabilirsiniz. O yüzden kesinlikle koruma aracı şerit değiştirmeden siz şerit değiştirmiyorsunuz. Burada sağ şeritten hızımızı 60-65 bandında devam ediyoruz. Şimdi öncelikle ben sinyali veriyorum. Şeride geçiyorum ve motor önüme geliyor. Bu şeritten devam. Biraz daha ileride artık sol şeride alacağız. Çünkü ne yapacağız? Dönüş yapacağız sola. O yüzden sol şeride alacağız. O yüzden aynalarınızı kontrol etmenizi sürekli öneriyoruz. Müsaitken şeridimizi de değiştiriyoruz. Dediğim gibi 60-65 bandından daha düşük hızlara gelmeyin. Yani sol şerittesiniz bir de. 60-65 civarına çıkın burada.
Sol sinyalimiz yanık. Sinyali vermemizdeki sebep hem sola döneceğimiz için hem arkadan araçları bilgilendirmek amacıyla. Sola dönüşü de geniş yapıyoruz. Yani yolun geniş tarafına dönüyorsunuz. Düz gideceğiniz için dar dönmeyin. Dar dönecek araçlar U dönüşü yapacak araçlar. Kavşaktan komple U dönecek araçlar. Siz düz gidecekseniz genel olarak yolun geniş tarafına durmaya çalışıyorsunuz. Genişten döndük. <coughs> Artık buradan düz devam edeceğiz. Burada ışık yeşil dahi yansa sağı kontrol etmeden yürümüyorsunuz. Işık yeşil dahi yansa sağını kontrol etmeden yürümüyorsun. Çünkü kırmızıda geçen araçlar oluyor ve bu büyük risk oluşturuyor. O yüzden sağı kontrol ediyorsunuz. Gözünüzle araçların durduğunu görüp öyle geçişinizi sağlayın. Ondan sonrasında problem yok zaten. Düz yol. Burada 25 metre B'nin 25 metre geri geri parkur olduğu için dubaların solundan geçiyorsunuz. Dubaların içine girmeyin. Sınav günü 25 metre geri geri yapan B sınıfı adayları olacak. Şehir içine döndüğümüz için hız limitimiz kaça düştü? 40-45'e düştü tekrar. 40-45 bandında devam ediyoruz. Burada kontrollü bir şekilde hemzemin geçitte yavaşlatarak geçişimizi sağlıyoruz. Ondan sonra düz bir şekilde devam ediyoruz. Yani diğer güzergahın aslında tam tersi bir güzergahta geliyorsunuz. Yani çok kafa karışacak bir durum yok. Diğer güzergahın karşı yolundan geliyorsunuz. Normalde karşı taraftaki güzergah, yani diğer güzergah karşı yoldan geliyordu. Artık bu taraftan gidiyoruz. Pazar yerinden tekrar ne yapacağız? Sola döneceğiz ve yine aynı Perşembe pazarına gideceğiz yani. Karşı pazar yerine gideceğiz.
Şeridinizde araba varsa sollama kurallarına uygun bir şekilde yine öncelikle sinyal yakıp koruma aracının geçmesini bekleyip sonrasında siz geçerek şeritte sollama yapabilirsiniz. Ondan yana bir problem yok. Burada yine sağ şeritten devam ediyorsunuz kontrollü bir şekilde. Işığa yaklaşırken sol şeride geçeceğiz ve soldan yuvarlaktan döneceğiz. Önce koruma aracı sinyalini veriyor, geçiyor. Sonra arkadaş kontrol ederek şeridine motoru alıyor. Bu ışık tehlikeli. Üçüncü araçsan falan ışık sarıya dönebilir. Kontrol ederek geçiyoruz. Ortadaki ışığı unutmuyorsunuz. Ona göre dikkat edin. Ortada yanabilir siz geçene kadar. Ortası yandıysa duruyoruz. Evet, aynen bu şekilde. Ortadaki ışığı kontrol etmeyi unutmuyorsunuz.
Please change battery. Please change battery. Please change battery.
Işığımız yandı. Dönüşümüzü yapıyoruz. Ortaya doğru dönüyorsunuz. Ortaya dönüyoruz ve sağ şeritten devam edeceğiz biz.
Please change battery. Please change battery. Please change battery.
Please change battery.
Bu ışıkta diğer araçlara çok yakın durmayın.
Change battery.
Yolda biraz eğim var. Araçlar geri kaçırırsa sizin geri kaçma şansınız da yok. Çok dip dibe girmiyorsunuz.
Please change battery.
Kalkışlarda vitesinizin 1'de olduğundan emin olun. 2'de kalkmaya çalışırsanız motor stop eder. Arkadaşın ettirdiği gibi stopunuz olur bir tane de. Şu anda normalde arkadaşın sınavı sonlandı. Niye? İlk ışıkta sarı ışıkta geçmişti. İkinci ışıkta da ikinci sarı hatasını da stop ettirerek verdi. O yüzden normalde bu arkadaşın sınavı şu anda sonlanmış bulunuyor. Yani iki sarınız bir kırmızı yapabilir. Yani bir sarı ışık bir stop verdiğiniz anda sınavınız başarısız sayılır. Veya iki stop verdiğiniz anda sınavınız başarısız sayılır. İki tane sarı ışıkta geçtiğiniz anda yine sınavınız başarısız sayılır. Yani sarı hata dediğimiz hatalar önemli. Kırmızı hatalar zaten direkt kalma sebebi. Örneğin sinyal. Sinyalsiz şerit değiştirdiniz, dönüş yaptınız. Sınavınız başarısız sayılır. Yani onda kesinlikle sinyalleri kullanıyorsunuz. Yani stop sarı renkli bir hata. Bir tane hakkınız var ama ikinci stopu yaptırdığınız anda sınavınız sonlanıyor. Örneğin bir stop yaptırdınız, bir de sarı ışıkta geçtiniz. Sınavınız başarısız sayılıyor. Ona dikkat ediyorsunuz. Yani iki sarı hatayı da vermiyorsunuz.
Buradan artık düz bir şekilde Arbiş pazar yerine kadar devam ediyoruz. Dönüş yerimize yaklaşırken sinyalimizi veriyoruz. Buradan nereye gireceğiz? Artık pazar yerinin içine ilk aradan sağa dönüyoruz. Evet. Tekrar sağ sinyalimiz açık bir şekilde nereye giriyoruz? Pazar yerine sağ sinyalimiz açık bir şekilde giriyoruz. Ve sınavımız bitiyor. Hepinize başarılar dileriz.